İzlemek istiyorum. Ya Mami niye böyle yapıyorsun?
Yok abi izleyemezsiniz abi.
Ulan Muhammed kardeşim Emir miydi senin ismin?
Zaten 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 tek içiyorsun abi. Baran. Güzel şut denemesi.
Bak bu işinizden ederim ha gençler.
Sol tarafta sağda.
Vay yani Allah aşkına maç izleyelim ya.
Ama abi sen de tam yerine oturmuşsun.
Ya benim, sen geldin benim önüme.
<laughs> Abi ben burayı şey yap, kiraladım direkt.
Benim yerime gel. Benim mahallenin maçını bile izlemiyorum
Arayı gördü. Çok güzel gördü işte. Özgür. Baran kaleyi yokladı. Nedim'den seken top. Tekrar Baran'ın önünde.
ya. Ne oluyor be? Nereye gidiyorsun?
<laughs>
Öylesine he. Hani birbirinize bakıyorsunuz.
Köşe vuruşu kullanacak. İcik.
Ulan.
Livacity.
Kaç kaç? Abi.
üç bir abi.
Kim yeni?
Maviler.
Eyvallah.
Vallahi.
Moralim bozuldu.
Gökhan çok güzel bir pas.
Özgür yanlışlıkla var.
Emre karşıladı. Caner. Emre'nin önünde.
Bu kim amına koyayım bunu getirdiğinde kazanmış zaten.
Caner bugün hakemle oynamaktan topunu oynayamıyor.
Çok hızlıydı ama eksi beş yeteneği var. Ulan Allah çarptı sen adamsın lan Mami.
Vallahi sırf senin için.
Dur ben
Furkan.
Daha belli değil ya.
Uzun oynadı. Caner.
Çok geç kalmaya kadar.
Abi Özgür abi giren kim?
Ne diyorsun?
O giren kim? Çocuk. Baran kaleyi yokladı.
Muammer Muammer.
Muammer mi?
Benim yeğenim ulan.
Değil mi?
He öz yeğenim.
Ha aynen.
Benim öz yeğenim.
Allah Allah.
Vallahi öz yeğenim.
Geçen hafta onları göndermişler. Furkan arayı çok güzel gördü. Gökhan Bahri'den çok güzel bir kurtarış. Furkan tamamlayamadı. Emre girdi araya. Köşe vuruşu İcikler Spor'un.
Tamam biliyor musun?
Furkan topun başında köşe vuruşu için
Vallahi çok güzel oynuyorlar. Çok güzel oynuyorlar.
tamamlayamadı Gökhan.
Bunlar benim mahalleme ama güzel oynuyor.
üç bir öndeler zaten Rafa Silva.
Bizimkiler bir tek düğünde, düğünde güzel oynuyor. Düğünde mi? Tabii.
Yok ya.
İnanmıyorlar.
Çok sağlam takım ya.
Nerede? Ulan suyum düştü ya.
Yeneriz abi şimdi. Sen mis gibi abi.
Ya? Yo ben niyetliyim bugün ya.
Abi gördüm içeri.
Ulan salı günleri içiyorum.
Nereye gördüm gördüm.
He, bak nasıl biliyor. Top geldi top. Görüyor. Kürtçe gülüyor ya.
O nasıl oluyor abi? E?
Mamer gülsene Kürtçe.
Nedim bırakma Nedim.
Kale vuruşu kullanacak Livacity.
Nedim stoper değil mi? Bak o var ya bir ara forvet oynamış.
Topun başında Bahri.
Çok iyi ya Allah.
Bahri uzun oynadı. Baran'a doğru. Baran. Araya giren isim İsmail. Gökhan.
Hadi
Ben niye
Caner'in önünde kaldı.
oğlum bir daha Gökhan oyna.
Muammer.
Ulan Furkan sen benim adamımsın.
Furkan kaleyi yokladı.
Seni bana gönderdim.
Yan
Arkadaş ben nereye gidiyorum, ben sahanın içine girsem yine önüme biri geçiyor. Niye bırakmıyorsunuz ben maçı izleyeyim? Sen bela mısın?
Ha Emir oradaymış.
Furkan. Açtı ortasını. Özgür karşıladı. İsmail. Gökhan'a doğru Bahri. Hakem düdüğünü çaldı.
Ulan sözde Sofi Mofi ayaklarına diyor. Pok herif.
Yo yo bastı bastı.
Yok şaka yaptı ya. Şaka yaptı. Var sahtekarlık var. Oğlum Ömer. Yenileceksiniz mi yani?
Oğlum salla iki tane şu.
Abi oyunu bitirdi şu an.
Ha ayarlayacak bana kere ayarlayacağım. Nereye ayarlayacağım? Yolda yürüyeyim. Caner.
Bahri hala yerde.
Caner. Caner. Bak vallahi seninle Muammer'i döverim. Maça kazanın oğlum.
Muammer'in krampoları çok güzel.
Çok güzel. Tunçgillerden.
Ne oldu?
Bana.
Ne oldu? Sıkıntı mı varmış?
Bana ne zaman dedi sen hep Emre'ye geliyor, ben anlamadım.
Biraz gergin geçti. Ben de
Emre'ye kuş buluyorsunuz tabi.
Eee oğlum ne olacak gergin geçse? Ben burada bira şişeleriyle kavga ettim. Ne olacak?
Hadi bitir maçı da gel.
bak o ben şimdi vermedim onu çünkü unuttum adama vereceğim.
Oraya şaka maka sen bana hiç vurmadın mı Ömer?
Ha tamam.
Dekontu oradan IBAN'a atmış, anladın mı?
Kim?
Sedat abi oranın parasını buradan alacak yani.
Değil mi muhabbet? <laughs> Vurmadım.
Ya Muammer güzel oynuyor ya düğünlerde falan.
E diğer takım da mı IBAN atmış? Oğlum salak bunlar. Normal nakit para toplamıyor mu?
Demek ki öyle olmuş yani. Öyle diyor.
Güzel hava çekiyor.
Ama salak insanlar biliyor.
Öyle Yasin halay başı.
Vallahi.
Caner çok sinirli ya bugün.
Aga şu IBAN almamak lazım gerçekten.
Caner'in morali, morali bozuk.
Bak şimdi şimdi
Hesap karışıyor abi.
Bir de sinirlenince kramponu çıkarıyor ha.
bakayım ben mesela bana IBAN'a alsam diyor. Biz alamayacağız diyor. Çeksin.
Beş numara uçuyor. <laughs> Beş numarayı zaten görmedim.
Bahri kalktı artık ayağa.
Ama bütün topları kesti beş numara. Mami Allah aşkına onların beş numarasının tipine baksana. Böyle hiçbir boka yaramıyormuş gibi ama ne kadar iyi değil mi?
Çok iyi vallahi.
Vallahi karakteri çok güzel. Çok iyi bir insan.
Bahri kullanacak kale vuruşunu.
Bari hadi. Ama abi sanki nedir ne poksun sen?
Özgür. Özgür. Uzun oynadı.
Ya kaç tane golün var Allah'ını seversen ya. Yok.
Özgür abi kendi gollerini kendi sayıyor.
Türkçe sayıyor bir daha dört diyor.
Özgür.
Çağır demiyor.
<laughs> Nedim karşıladı.
Herkes senin gibi mi abi?
İsabetsiz vuruş.
Sen Özgür abi diyorsun.
Hı.
Ya abi nedir ya utanma.
Abi diyorum işte.
Yok bir şey olmaz ya. Bir de bir şey olmaz.
Abi. Hayır canım. Şey he burada mı? Özgür diyorum canım.
Ha.
O laf arasında sohbet ederken Özgür abi diyor.
Ulan adamsın lan abi. Yemin ederim sizi çok seviyorum.
Allah razı olsun abi, biz de seni seviyoruz.
Evet evet.
Diğer türlü sevmiyor musun? Neyse bir şey demeyeceğim sana Ahmet abi. Maç sonu.
Yok canım. Vallahi sizi çok sevdim Ömer.
Furkan güzel gördü. Gökhan Bahri mükemmel çıktı.
Bravo be bari.
Köşe vuruşu kullanacak İcikler Spor.
Bari bok gibi adam amına koyayım. Onu alsın tuvalet fazla olsun yanına.
Gökhan açtı ortasını Furkan. Baran önünde İbrahim müdahalesini yaptı Nedim. Baran çok güzel sıyrıldı. Baran yüzde yüz kaçırıyor Baran.
Mami çekilsene Allah'ını seversen ya.
Abi heyecanlanıyorum ben de ya.
Ben de heyecanlanıyorum. Bırakmayın maç izleyeyim ya. Emir sen ne yapıyorsun orada?
Açtı ortasını. Mükemmel bir gol Baran'dan. Sıfırdan. İcikler üç. Livacity iki. Fark bire düşüyor.
Ben görmedim bunu onun yüzünden.
Kornerden attı.
Hangisi o Özgür'ün önündeki?
Sen çektin değil mi golü?
Rahat ol.
Ne onun ismi?
Nedim'in güzel gollerinden. Gökhan. Mükemmel şut Gökhan'dan. Güdümlü füze gibi.
Emir. Pozisyona girdikten eğit tamam.
Kalecisi nasıl hareketler yapıyor amına koyayım.
Son yatan sıçar.
Vallahi billahi ya. Yok abi bomboş ki.
Bizimki amına koyduğum uydurmayı İnşallah benim annem yener. Ama yenemiyorlar.
Abi siz bunu dövün. Maç sonu. Kalecinizi dövün.
Kaleci şaka yaptı ya.
Furkan. Nedim'e Emre önünde.
Bravo Nedim.
Nedim çok güzel çekti. Kaleyi yokladı. Mükemmel bir gol Nedim'den. İcikler dört.
Eto musun amına koyayım?
Livacity iki. Fark tekrar ikiye çıkıyor.
Buna kere.
İcikler tarafından.
Oğlum Eto musun pis burun vuruyor. Hak ettin nedim sen bu işi?
Kaç kaç?
Yok bir şey var abi.
Şaka yapıyorum. Şaka yapma ya.
Vallahi ciddi.
Valla sen böyle değilsin.
Vallahi.
Kim attı golleri bak.
Nedim attı abi. Mustafa Gökhan.
Ne diyeyim?
Bir de Baran. Baran çok güzel.
Ne diyeyim?
Nereye?
Ne diyeyim?
Abi sen bugün espri yapma bak ha.
Bir
Özgür.
Özgür çok özgür bir insan.
Taç kullanacak. İcikler Spor. Furkan.
Ne güzel bunlar da
Gökhan'ı güzel gördü Mustafa. Araya, Mustafa bırakma topu. Süleyman önünde kademede Muammer.
Ah be abim be.
Mameri satarım.
Pas pas. Pas Mustafa.
Nedim. Hakem düdüğünü çaldı. Serbest vuruş kararı.
Kırmızı kırmızı hoca. Mesela yani. Yemin ederim bugüne kadar izlediğim bu beyazlar kadar var ya efendi takım yok ama Değil mi lan?
Öyle değil abi ya. Ben turnuvada efendi takım görmüyorum.
Ne?
İsmail abi sakin ol.
Yok yok bu beyazlar çok efendiler valla.
Şimdilik, şimdilik öyle değil.
Valla iki üç hafta izledim bunları çok ses çıkmıyor.
Allah Allah. O zaman yanlış maçları izlemişsin sen abi.
Yok ya otururken gülüyorlardı.
Yok la. Hadi bu maçta öyle bu.
Allah Allah.
Normalde bunlara biz tembih ettik.
Bizim beyazlar ben yok ben iki üç hafta maçı izledim.
Yo yo onlar da çirkin.
Allah Allah.
Ya öğrendiler ya.
Tabii tabii onlar da çirkin.
İlk, ilk turnuvalar oldu. Öğrenirler yavaş yavaş öğrenirler bu işler.
Valla.
Cezayı yiyor değil mi abi?
He.
Furkan Furkan benim adamım Furki. Ulan Furki! Hadi.
Özgür topun başında.
Hadi. Oğlum bala geçeceğim bala.
Özgür. Çok kötü vurdu Özgür.
Özgür müsün Volkan mısın amcaoğlu?
Bir Türkiye şampiyonuna yakışmayan hareketler. Bu çocukları eğitenlerin eğitim alması lazım.
Evet. <laughs>
Özgür abi kendini düzeltmen lazım. Sallayacağız.
Senle hükümet kurulmaz dedik.
Umut. Caner girdi araya.
Çok güzel. Ver pasını.
İbrahim.
Obama.
Taç kararı İcikler
İbrahim bravo.
Seni şeref kanataya.
Spor için.
Ne yapıyorsun?
İbrahim. Emre indirmedi topu yere.
Ha benim hapishane arkadaşım nerede?
Çok güzel İbo. Pasla oyna.
Mustafa.
Pasla oyna.
Çok güzel, çok güzel,
Çok çevir. Ver pasını bravo.
Nedim'e Gökhan.
çok güzel.
Gökhan çekti topu.
Ya senin elini sikeyim.
Çok güzel Gökhan.
Nerede? Ben
Gökhan'dan kötü bir vuruş.
Bravo Gökhan.
ne kadar diyorsun
Güzel
Kale vuruşu
bana, bana bir şey yap.
haydi.
kullanacak. Livacity.
Bak sana yemin ederim Allah için konuşuyorum. Bak yalan konuşmam biliyorum beni. Bak iki bin lira para var. Allah için konuşuyorum diyorum.
dört galiba.
Bak yalan konuşmam.
Livacity iki, İcikler Spor dört.
Valla Polonya'sını oradayım birazdan mahalleye doğru ineceğim.
Acil farkı düşürmesi lazım İcikler'in.
<clears throat> Bak yalan konuşmuyorum, yanlış anlama.
Çok güzel Mustafa.
Hani istiyorsan borcum olursa sıkıntı yok, ben sana veririm sonra ama vallahi sonum odur
Yapma şunu ya.
Emre.
yani.
Baran'a Baran. Baran sıyrıldı aradan.
Tamam tamam yok sen de sen de işini gör sana sıkıntı yok yani.
Özgür. Ucu ucuna kaçan bir gol.
Tamam ben geldim sana. Tamam. Ben de gelince ararım.
Eğer bu maç İcikler yenilirse Umut için güzel bir gün olmayacak.
beş bin lira istiyorum.
Özgür golünü atıyor. Livacity üç, İcikler Spor dört. Umut'un hatasıyla
Vallahi haklısın yemin ederim. Arkandayım.
Olmayacak golleri yiyor ya.
Yani yanındayım gerçi ama arkandayım.
Ya tamam da.
fark tekrar bire düşüyor. Gök Furkan kaleyi yokladı.
Ya eşek ya eşek abi ya.
Genelde bunu Gökhan yapardı.
Gittim gittim ben Ömer'i sattım, Ömer'i satmadım.
Baran arayı düşündü. Taç kararı Liva için. Muammer.
Emir, onu oturdun gönlü şey yapamıyorum
Nedim
Pasla
çeviremiyorum.
karşıladı.
arkadaşlar.
Nereye çevireyim abi?
Heh, bak öyle.
Gökhan arka taraf boş. Muammer
Çok güzel Furkan.
taç kullanacak. Livacity.
Furkan atma kendini be oğlum.
Caner. Özgür'e. Mustafa hızlı bir kontra gelecek mi?
Furkan da uğurlu rakamı takmış kendine otuz bir.
Caner. Liva'nın bir gole daha ihtiyacı var beraberlik için.
Çok güzel. Ver pasını. Pasla oyna arkadaşlar.
Gökhan.
Pasla. Çok güzel.
Mustafa'ya.
Bir daha bir daha bir daha çok güzel.
Tekrar Gökhan. Çok güzel paslaşmalar.
Yapma be ayağını.
Yüzde yüz kaçıyor. İcikler Spor tarafında.
Ver kaç yapın. Ver kaç. Ver kaçta oyna.
Ulan Ömer!
Muammer.
Ulan ben bu kadar rakibin arasına girmişim, dayak yiyeceğim şimdi.
Süleyman'a yaşlı kurt. Bugün takımını koordine etmek için girmiş oyuna.
Abi dövmezsiniz değil mi beni?
He? Yok ya.
Ben, he.
Olur mu ya?
Bakayım.
Biz severiz.
Cansın abim benim. Bunlar demirci. Demirci değil mi? Nasıl yok?
Pazartesi günü Demirci'de.
Ya sana ne oluyor?
Bizim buradaki yani ya.
Ya senin etin ne butun ne?
Demirci, demirci gurbetleri bunlar.
Vallahi sürekli gidiyorum ya.
Gurbetleri bu.
Gurbetçi derken?
Demirci kasabanın gurbetçileri yani burada.
Gurbetçi yani.
He.
Taç kullanacak Livacity.
Yani o da buraya çok var yani.
Ya Manisa'da sonuçta.
Süleyman. Caner'e, Caner çok güzel çekti.
Sigara koyuyor mu abi? Bilmiyorum.
Muammer arkayı gördü.
Benim gibi şey İngiltere'de bile yok yemin ederim.
Oyunda tutamadı topu.
Umut uzun oynadı. Top sekti Gökhan.
Tabii. Tabii tabii. Bir geldi zaman mal olur. Herkes sol ayakla aralarında
Hakem düdüğünü çaldı. Serbest vuruş kararı İcikler Spor için.
herkesin sol olup sağ ayaklı olması.
Artık çekimleri helikopterle yapıyoruz arkadaşlar. Sesten dolayı özür dileriz.
Diyor şaka yapıyorlar. Ben amına koyayım ne uçak?
Gelişim.
Mami.
Oyuncu değişikliği İcikler Spor'da.
on iki dakika var abi.
Sen sol ayaklıydın değil mi?
Nedim? Nedim.
Evet.
Ya ileri gitme Nedim.
Ya abi. Evet. Üç kere yedim diyorum abi.
Ya Nedim ya.
Çok iyi.
Bir tane daha biliyorum da. Muammer. Baran'a önünde Nedim. Desteğe Furkan geldi. Furkan oyunda tuttu topu. Özgür'den güzel müdahale Mustafa.
Ya amcaoğlu sen ne yapıyorsun?
Gökhan oyunda tuttu. Furkan. Muammer.
Kaç kaç?
dört üç.
Kim önde? Serdar.
İcikler Spor dört.
Picik ne?
Livacity üç.
Tamam Liva'yı biliyorum. Liva bizim pastacılar.
Ama Ercan abi gelirken tulumbaları getirmemiş. O yüzden.
Ercan abi nerede? Ercan abi! Ercan abi! Tulumba lazım Ercan abi.
Daha vardır abi ya. Dakika kaç?
on dört on bir dakika var.
Mami kıskanıyor, benim komşum ya o yüzden.
Nedim.
Ne diyeyim sana? Sana ne diyeyim?
Ya Nedim oyalama şu topu oğlum ya.
Ne be abi? Köşe vuruşu. Liva. Gene kornelden denedi.
Oğlum Emir.
Tekrar bir köşe vuruşu.
Benim gibi taraftar niye küfür ediyor? Komşum durunca bana
Caner.
Çekeceksin abi.
çek ki. Ha.
Baran.
Merhaba canım benim.
<laughs>
Merhaba televole.
Onu fabrikalar izliyor artık ya. Salak salak hareketler yapma, şapalığa vururum şimdi sana.
Sakın konuşma lan salak. Kendin olsa çekmeyeceksin sanki.
Gökhan. Gökhan.
Vur lan vur.
Nedim'e. Özgür önünde. Nedim kaleyi yokladı.
Çok iyi.
Nedim daha top gelmeden uçtu. Özgür Süleyman'a.
Muammer. Biraz ilerle öyle Muammer.
Muammer. Muammer içeriği gördü.
Muammer sana inanmıyorum artık.
Umut. Taç kullanacak Liva. Caner açtı ortasını. Liva City dört. İcikler Spor dört. Beraberlik geliyor Liva City tarafına.
Dövmeyeceğiz lan beni. Dört dört mü? Beni.
Golü atan isim Gökhan mı Nedim mi?
Sen bir tanesin. Seninle var ya el ele. Kaç kaç?
Dört dört.
Dört dört tamam. Hadi Caner.
Beraberlik geliyor. Çekişmeli mücadelede. Hakem düdüğünü çaldı.
Talha ne sıkıntı ya.
Bırak oynasınlar ya.
Serbest vuruş kararı İcikler Spor için.
Ulan Furkan!
İsmail açtı ortasını.
Dedim ileri çıkan da dedim.
Hatta direkt kaleyi yoklamış İsmail.
Siyahları benim takımım ama ben size Furkan'ı çok beğeniyorum.
Nedim, golü sen mi attın?
Yemin ediyorum çocuk çok iyi. Karakter olarak çok güzel. Ayakları biraz kokuyor. Çocuk iyi güzel.
Furkan güzel girdi araya. Muammer'den yerinde müdahale kademede.
Oğlum Furkan hadi Furkan. Hadi Furkan ya.
Nedim sıyrıldı.
Seni bala göndereceğim. İnanmıyor ha.
Mustafa arayı gördü. Oyunu tutamadı topu Furkan. Koşu yolu birazcık geçti.
Neyi?
Muammer Caner'e bıraktı. Oyunu tutamadı. Tekrar Muammer. Caner geriye doğru Özgür'e bir pas. İsmail karşıladı. Gökhan. Önünde Süleyman. Özgür gerilerden geldi. Hakem düdüğünü çalıyor. Serbest vuruş kararı.
Amcaoğlu tamam. Tamam.
Sarı kart yiyen isim Gökhan oluyor. Birazcık sakin olalım arkadaşlar.
Ya sakin olun ya.
Amcaoğlu.
Futbol bu.
Özgür abi. Tamam. Çilekli de.
Maşallah dediğim inek sütten kesiliyor.
Biliyorum onun farkındayım.
Bari kaleyi gördü.
Ulan bari gol atsaydım var ya seni bebeğini alırdım. Varmış ya. Olmuş o şeyler.
Süleyman.
Ama en basit golleri de yiyor.
Bu dört dörtlük skor hiç iyi değil.
Ben anlatıyorum anlamıyorlar.
Hararet artıyor.
Bak zaten kaç kaç. Ya dur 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 benim hatam.
Ne anlatıyorsun abi?
Eee Cumali koşu var o iki iki ananı sikeyim. Osimhen üç tane atmış. iki iki bitmiş.
Ya hadi be abi. Nedim.
Oğlum iki iki bitmiş lan.
Arayı gördü.
Osimhen üç tane gol atmış. İkisini de Torreira atmış amına koyayım.
Gökhan.
Torreira mı? Ha yemin ederim.
Gökhan.
İkisini de Sara Allah çarpsın.
Gökhan bari çıkardı topu.
Sara asist yapmış ikisini de.
Oyuncu değişikliği geliyor. Furkan.
Öyle demedi.
Açtı ortasını. Gol verilmiyor. Temastan dolayı hakemin kararı net.
Vallahi öyle demedim. Yok. Değil mi? Demedim. Vallahi billahi demedim. Saçmalama oğlum.
Bakabilir miyim? Aga ben de pozisyona.
Değişiklik var. Hocaya seslen de değişiklik de var bak. İciklerden.
İciklerde değişiklik var. Yok ama aslında kimse almıyor Yunus oyuna girmek istiyor herhalde.
<laughs> Ne diyeyim? Değişiklik var sanırım. Siz de hocaya söyle değiştirsin değiştireceksin.
Ananı sikeyim Pedro. Kim? Ulan çocukken sen ne izliyorsun lan Barcelona'da? Bok herif. Ulan zengin. Bu ne çıkarıyor ya? Mami o zamanlar ufak. Altı yaşında. Ha burada.
Abi ben ufakken altı yaşında değildim ama.
Ha buradasın.
Hakem kararıyla gol iptal. Dakika kaç aga?
on dokuz.
on beş dakika kaldı artık. Normal sürenin bitimine dört dörtlük beraberlik devam ediyor İcikler. Livacity maçında.
Ya Mami de sağ açık oynuyor.
Ne?
Ne ya?
Sağ, sağ açığın sağında oynuyordu abi.
Tabii tabii. Çok sağlam.
Sol açığın da solunda oynuyor. Adamın gibi kime inanmıyor. Emir sigara içiyor lan?
İçiyorum abi.
İsmail.
Teşekkür ederim.
Baran'a. Yunus önünde. Furkan. Muammer önünde. Baran önünde. Gökhan. Muammer güzel denedi. Baran.
Sakin ol, sakin ol.
Avantaja bıraktı. Baran arayı gördü. Özgür tekrar Baran'ı. Geriden geliyorlar. Golü atıyorlar. Livacity beş. İcikler Spor dört. Arkadaşlar ben
Aynen gidiyorsun. Bizimkiler rahat durmayacak. Mahallenin insanlara rahat durmayacak. Niye gol yiyince böyle oldu?
Sen de gir ayırmaya.
Girmeyin içeriye. Abi adam taraftar içeri giriyor. Bu ne ya? Ya hadi bak işte yok kimse girmiyor. Herkes girdi. Kimse girmedi. Hey, şşt, tamam uzatma ya.
Tamam ya bir şey yok.
Abi herkes içeri giriyor bu ne ya?
Bir şey yok, bir şey yok.
Abi içeri giriyorlar bak. Bir şey yok, bir şey yok.
Uzatma.
Hayır abi kimse girmedi. Bir tane kimse girmedi.
Arkadaşlar olay çıktığı zaman herkes dışarıda kalsın.
Bir kişi girmedi. Bir kişi girmedi abi.
Ben geleyim Mami.
Rakip takım girdi hepsini, rakip.
Rakip takımın bütün taraftarı girdi. Bir kişi girmedi.
Rakip takım girdi.
Beyler.
Bak bak bana bak bağırma bana.
Girmedi abi. Beyler bir kişi sokmadım abi. Beyler.
Bak bağırma.
Beyler. Bak gireni çıkardık. Kimse suratını ekşitmesin bak. Ben ekşitirsem iyi olmaz. Ben suratımı ekşitirsem iyi olmaz. Bak surat ekşitmedi. Tamam ben çıkardım. Biz girmedik. Biz kendimiz tuttuk. Kimse girmedi. Abi. Girmeyecek. Furkan. Buraya gel.
Yok yükselme onlar tanıyorlar birbirini o yüzden yükselme.
Hadi. Hadi. İbrahim. İbrahim. Furkan Yunus geliyor. Hadi bakalım. Furkan. İçeri girmen cezası yok mu abi? Dedim ya hadi.
Abicim bir durur musun? Bir durur musun?
Durun.
Sonra verir cezalar.
Bir durur musun? Allah Allah, ne yapacağım? Maç için nerede çıkın? Geldiniz mi diyeceğim.
Ya tamam, tamam sen de sakin ol. Tamam.
Ama olamıyorum işte ya. Her şeyde itiraz kardeşim ya.
Hay maçtan sonra olacak kararlar.
Böyle kararlar maç içinde olmaz.
Mami.
Bizden hiç kimse girmedi.
Mami Hoca'ya sarıları kırmızıları sormayı unutma.
Abi sen bir dahaki maça kilit vurur kapılara.
Bak. Bak her maç yapıyor ya.
Bak İsmail'i duyuyorsunuz değil mi?
Tamam.
Bak her maç yapıyor abi ya. Bak geçen de kavga çıktığında Kasaba City maçında da aynısını yaptı.
Tamam tamam.
Yani tahrik edersen insan tahrik olur. otuz yaşında adam.
Seyirci niye giriyor?
Abi
Seyirci niye giriyor yani? Seyirci niye giriyor?
Ya işte ben onu anlamıyorum ya.
Yunus abiyle bir konuş gözünü seveyim.
Seyirci niye giriyor yani?
Vallahi bak var ya.
Bizim kızdığımız şey seyirci girmesi abi.
Mami.
Yoksa bir şey demiyoruz yani.
Bak e, şimdi diskalifiye olaylarında seyirci gelip müdahale ettiğinde kimse gelip müdahale etmedi. Ben anladım zaten. Gerginlik çıkardığı zaman diskalifiye olur. Bak mütevelli maçında kavga çıktı. Diskalifiye onun yüzünden. Şimdi sen gelip de ben senin hanginizin hangisi taraftarı olduğunu nereden bileceğim? Senin taraftarın onun taraftarı. Şimdi ben maç içinde doğru karakter verip karar verebilir misin?
Ben sokmadım abi. Ben sokmadım. Ben taraftarımı sokmadım içeri.
Ben onu nereden bileceğim?
Ben sana söyleyeyim abi.
Senin söylemene niye bakacağım abi ben?
Ben sokmadım diyorum abi. Bak o zaman kimin taraftarıysa bakacaksın.
Abi kaç kişi geldiniz siz?
Bizim ben kapının ağzındayım. Ben kimseyi sokmadım.
Tam kaç kişi geldiniz?
Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Hey! Ya Yunus abi. Ya Yunus abi sakin ol gözünü sevdiğim ya. Mustafa abi.
Mami. Yunus'u yaz.
Ya vallahi Yunus abi ya.
Ne yaptı gene?
Görürsün.
Bahri uzun oynadı. Caner. Nedim. Muammer'e. Tekrar Nedim. Furkan. Sıyrıldı aradan. Ama yerinde müdahale.
Kırmızı mı yedi ya icikler?
Mami gelsene şöyle.
Kim yedi bilmiyorum abi.
Ya.
Ben de aldım nasibimi.
Ya arkadaşlar! Arkadaşlar!
Ya vallahi. Ya vallahi billahi.
Ay. Aga vallahi bak nasıl sinirleniyorum biliyor musun?
Ya gerçekten.
Bir dahakine böyle çevik kuvvet çağıralım. Böyle olay oldu mu çıksın joplasın kurtulalım hepimiz ya. Mustafa. Artı üç verdi hakem. Kapıyı kapatalım.
Reis şuna basar mısın be, yanmasın.
Nedim. Caner. Baran tekrar Caner'e. Caner. Süleyman.
Dedim ileri git, ileri git.
Ya git zaten maç bitti zaten. Niye buradasın da hala ya? Git lan. İsmail git. İsmail. İsmail.
Dibine gir, dibine.
İçeri gir içeri.
Furkan topun başında. Güzel gördü Furkan. Bahri çıkardı topu.
İcikler beş kişi mi lan oynuyor?
Evet, kırmızıydı. Furkan.
Lan bana da vurdular iyi.
Kim vurdu sana?
Bilmiyorum ki, ittirdi biri, vurmadı.
Furkan güzel denedi. Mustafa, Süleyman. Bahri. Bahri'ye destek büyük bu maç. Uzun oynadı. Furkan kontrolü sağlayamadı. Köşe vuruşu. Hakem düdüğünü çalıyor. İcikler beş, Livacity altı. Diğer maç görüşürüz. Kapat yayını.